Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Size burada teknik konuda ve mekanik konuda sağlıklı bir şekilde gözlüğe dair yaşayacağınız bütün sorunları nasıl gidereceğiz, nasıl çözümler var onları göstereceğiz. Ben 20 yıldır gözlük sektöründeyim. Sadece gözlük mekanik olaraktan ilgileniyorum. Gözlüğe dair artısıyla eksisiyle olabilecek sorunları, neyin sağlıklı neyin sağlıksız olduğunu bu sayfamızdan aktaracağız. Öncelikle bu iki mekanik olaraktan metal gözlüklerimizdeki sorunları size aktaralım. Birinci gözlüğümüzdeki cam tutan kısımdaki menteşe kısmı kırılmıştır. Orası yapılacak. İkinci gözlüğümüzde ise palet burunluk dediğimiz kısımdaki burunluk kırılmıştır. O parçanın yenisi nasıl takılıyor sizlere onları göstereceğiz. Başta burunluğu kırılan gözlüğümüzün, metal gözlüğümüzün nasıl kaynağı yapıldığını, nasıl buna montajladığımızı bunları göstereceğiz. Başlıca kaynakla montaj yapacağımız parçaya az bir şey kaynaktan değdiriyoruz. Yapmış olduğum kaynak oksijen kaynağıdır. Kullanmış olduğum kaynak telimiz de karışık çelik, titanyum, gümüş alaşımlı bir kaynaktır. Şu an bu sıvı olaraktan buraya sürdüğüm şey adı borakstır. Gözlüğün sağlıklı bir şekilde kaynamasını sağlar. Yaptığımız işlem budur. Bundan sonrası makyajlama olacak ve ardından devamını göstereceğim size. Bu kısım kaynağı yaptığımız kısım, görüyorsunuz. Bundan sonra ne yaparsanız yapın buradan asla gözlük kırılmaz. Çünkü yaptığımız alaşım kaliteli bir alaşım olduğu için asla ne kadar çabalasanız da buradan gözlüğü kıramazsınız. Kaynağın birleştiği yer bu şekilde oluyor. Tekrardan bunun olduğu yanık küçük yerler var. Bu yerleri parlatma ve ardından boyamayla gözlüğü makyaj olaraktan da düzgün hale getireceğiz. Kullanan kişi de sağlıklı bir şekilde kullanacak.
Gözlüğümüz hazır. İkinci gözlüğümüzü kaynak işlemi yapacağız. Kaynaktan önce bu kısımla birleşecek olan kısmın boyasını hafiften alacağız ki kaynak rahatlıkla tutsun, boya kalmasın. Başlıyoruz. Nokta atışı kaynaklarımızda daha ince bir kaynak sistemi kullanıyorum ki gözde hasar oranımız minimum seviyede olsun. Görsel anlamda da gözlükte pek bir fark olmasın. Gözlüğün tamamıyla tuttu. Sağlamlık açısından da en ufacık şekilde kırılma olmayacak şekilde sağlıklı ve sağlam oldu. Ben müşterilerime genellikle gönülleri rahat olsun diye arabaya takın, arabaya çekin diye tabirler kullanırım. Ta o derece sağlam olmuştur. Kaynakta en ufacık kırılma Allah izin verirse olmaz. Her iki gözlüğümüz hazır. Paletimizi kaynattık. Menteşemizi kaynattık. Şu an kullanıcısına hazır bir şekilde ikisi de bitti. Bir sonraki gözlük tamiratımızda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Hayırlı günler.